24 Şubat günlerden çarşamba İstanbul yarış tahminleriyle karşınızdayız. İstanbul'da 8 koşudan oluşan tek altılı program var. Ben sizlere bunun için yardımcı olacağım. 3 tane bankom olacak sizlere. Kafanız yatarsa kuponu değerlendirirsiniz. Evet, günün ilk ayağına baktığımızda ben sizlere ilk sıradan 7 numaralı Due to Beat'i söyleyeceğim. Bu ismi son yarışında gerilerde olmasına rağmen banko önermiştim. Çok eksik koşmuştu. Kazanamadı. Bugün etkili koşup kazanmasını bekliyorum. İlk sıradan öneriyorum. Daha sonra 3 numaralı Charlie diyeceğim Işman Çizik ile ve 13 numaralı Angel Pearl deyip burayı geçeceğim. Ben bu 3 atla burayı geçmeyi planlıyorum. Evet, günün ikinci ayına geldiğimizde ise şartlı 3 bir yarış 4 ve yukarı İngilizler. 1 numaralı Regomor kazanması gereken bir yarış. Bu yarış kazanması gerekiyor artık. Epey de takibimde olan bu ismin Işman Çizik ile kazanmasını bekliyorum. Daha sonra 2 numaralı Flandos, bu ismi de birçok kez banko önerdim ama maalesef kazanamadı. Yarın kazanmasını, yani bugün kazanmasını bekliyorum. İkinci şanslı ismimdir. Ve 13 numaralı Bugümen diyeceğim sizlere. Ben burayı 1, 2, 13 olarak geçeceğim. Dışarıda bıraktığım isimler var. Cerensel'i burada neden yazmadığımı söyleyeyim. Bir sonraki ayakta ben burada şöyle söyleyeyim. Akın Sözen'i banko yazdığından dolayı burada ben tercih etmedim. Bütçem dolayısıyla 1, 2, 13 olarak risk alıp burayı geçeceğim. Evet, günün 3. ayına geldiğimizde ise handikap 15 bir yarış, mesafe 1400. 70 günlük bir aradan geliyor. Ben kazanmasını bekliyorum. 5 numaralı She is the One'ı sizlere banko olarak öneriyorum. Bundan önce koştuğu yarışlarda da önermiştim ben sizlere. Yine öneriyorum. Kazanmasını bekliyorum. Banko ismimdir. Evet, günün 4. ayağı Sezgin Koşusu handikap 22 bir yarış 4 yukarı Araplar. Önde gidebilecek isimler var. Ulu Batur, Roman olur, Yetim Ali. Ben bu yarışı 3 numaralı Duman'ın kazanmasını bekliyorum. Ali abi yine bir sinsilik yapar, bariyere dalar, içeriye dalar, bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. Sizlere bu ismi banko olarak öneriyorum. Kazanmasını beklediğim isim 3 numaralı Duman'dır. Yani İstanbul bugün enteresan paraya da gidebilir. Burada boş kilolu isimler var. Bugün belki Subike vesaire de burada kazanabilir ama ben bu yönde tercihimi kıldım. 3 numaralı Duman'dan yana benim ikinci bankomdur. Evet, günün 5. ayağı şartlı 3 bir yarış dişilere ait mesafe 1300. 8 numaralı Rubin Royal bu yarış kazanması gerekiyor. Yani %71 AGF'de çıkmış. Ben de sizlere banko olarak önereceğim. 3. bankomdur. Evet, günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir yarış, mesafe 1300. Benim burada sizlere önereceğim ilk isim 3 numaralı Budaklı olacaktır. Burak Haberbak idaresine. Daha sonra 8 numaralı Özgür Kafkas ilk yarışından beri takibinde ama son yarışını kazanmıştı. Foul'den dolayı geri atıldı. Şans verelim bu isme de. 9 numaralı Şanaran, 10 numaralı Türksoylu. Burası bu isimler yeterli olacaktır buraya ama Şöyle söyleyeyim, 7 numaralı Mitralyöz, 11 numaralı Askoroz ve 6 numaralı Kızıl Vazo'ya dikkat diyorum. Bu isimleri de yazarsak bir 5 TL civarı tutacaktır herhalde bu kupon. Herkese bol şanslar. Yazdığımız ganyan olsun.